Üçüncü bir uyarım var ki bunlar Allah Azze ve Celle öyle bir iftira attılar ki yani sanki Allah Azze ve Celle haşa ve kella cehennemi boşuna yaratmış, cenneti boşuna yaratmış, muvahhidler, muttakiler boşuna ibadet ediyor, kafirler, cahiller sanki ateşe girme konusunda hiçbir şey yapmıyorlar gibi iddialarda bulundular. Veya bunu kastetmeseler bile sözün lazımı böyle manalar çıktı. Kardeşler, sizin de bildiğiniz gibi bir alime nispet edilen bir söz vardır ki şöyle der. Der ki şayet der cehalet cehennemden koruyan kalkan ise o zaman ilim zehirli hançerdir. Ne demek bu? Şu demek. Siz insanları işte ateşten korkma konusunda uyarmıyorsunuz. Bundan korkun, cahil kalmayın, ilim öğrenin demiyorsunuz. Bilakis sanki cehalet iyi bir şeymiş gibi, hayırlı bir şeymiş gibi anlatıyorsunuz. O zaman ilim zehirli hançerdir. O zaman kimse ilim okumak için bir çaba göstermesin. Bırakın insanlar cahil kalsın. Bırakın insanlar birbirlerine tebliğ etmesinler. Çünkü neden? Çünkü adam kıyamet günü Allah'ın huzuruna çıktığı zaman kendisine hüccet ulaşmadığı için ya Rabbim bana hüccet ulaşmadı diyecek ve kurtaracak. Amaç gaye zaten insanların cennete gitmesi değil midir? Evet. O zaman bırakın, hiçbir şey yapmayın. Herkes cahil kalsın. Hatta siz de ilim öğrenmeyin. İlim sizin için zehirli bir hançerdir. Çünkü siz her öğrendiğinizde mesul oluyorsunuz ve her öğrendiğinizde kendinizi hançerliyorsunuz zehirli bir şekilde. Ateşe yaklaşıyorsunuz. Haşa ve kella. Sanki bunu anlatıyormuş gibi bugünün alimleri insanlara bunu lanse ediyorlar ki işte bu Allah'a atılmış en büyük iftiradır. Çünkü bunların anlattığı ne? Sanki cehalet ilimden daha hayırlıdır. Haşa. Öyle değil. Cehalet ilimden daha hayırlı değildir. Onun için İmam Şafii der ki bir de cahiller İslam'ın temellerinde cehaleti mazeret görüyorlar. Zaten Müslüman olmak için İslam'ın temellerini bilmek zorunluluktur. İslam'ın temellerinde cehaleti mazeret görmek en büyük cehalettir der. Yani bir adam zaten temelleri bilmiyorsa o adam zaten cahildir. O adamın hiçbir mazereti de yoktur diyor. Ondan dolayı biz ne diyeceğiz? Biz diyeceğiz ki üçüncü uyarı da şudur ki bugün insanlar cehaleti ilimden daha hayırlı görüyorlar. İşte bu bir yanılgıdır. İnsanları kandırma çeşididir. Akın akın bu sözlerle insanları ateşe çağırıyorlar.
Biz felaket tellalı oluyoruz. Bunlar merhamet ve rahmet sözleriyle insanlara iyi gözüken laylaylon bir din anlatan insanlar oluyor. Yanlış, yanlış, yanlış. Çünkü biz hakkı söylüyoruz. İnsanları cehenneme girme konusunda uyarıyoruz. Bunlar ise bilakis insanları cehenneme çağırıyorlar. Bu neye benziyor? Bu şeytanın yoluna benziyor. Şeytan da insanlara süslü gösterir. Sen doğru yoldasın, sen güzelsin, sen şusun, sen busun diyerek her şeyi güzel gösterir. Ancak öldükten sonra adam cehennemin ortasında kendini gördükten sonra ne diyecek şeytan? Ben senden uzağım diyecek. Bunlar da aynısını yapıyor. Yani şeytana arkadaşlık ve dostluk yapıyorlar. Onun davasını devam ettiriyorlar. Halbuki Peygamber aleyhissalatü vesselam böyle bir şey yapmadı diyebiliriz.